Sağlıklı güzel bir gün dileyerek A Haber'in sağlık programı Medikal'e başlıyoruz. Sevgili izleyiciler, işte bugün Medikal'de ele alacağımız konular.
Medikal bu hafta böbrek yetmezliğini ve böbrek naklini ele alıyor. Hipertansiyon, diyabet gibi hastalıklar, kullanılan bazı ilaçlar böbrek sağlığını nasıl etkiler? Böbrek yetmezliğinin belirtileri nelerdir? Böbrek nakli gerektiren durumlar, canlıdan ya da kadavradan nakil konusunda merak edilenler. Kimlerde yüksek tansiyon riski daha fazladır? Hipertansiyona bağlı baş ağrılarının özelliği nedir? Hipertansiyon tedavisi nasıl yapılır? Diyetin ve egzersizin tedavide nasıl bir yeri vardır? Bugün Medikal'de.
Sevgili izleyiciler, bugün Medikal'de böbrek sağlığını ve böbrek naklini Acıbadem Bursa Hastanesi Üroloji ve Organ Nakli bölümlerinin sorumlusu Profesör Doktor Bülent Oktay'la ele alacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi böbrek sağlığı dedik. Böbreklerimizin önemli fonksiyonları var. Daha önceki programlarımızda çok işlediğimiz için hemen şuna geleceğim. Böbreklerimiz görevini yapamadığında, fonksiyonları bozulduğunda ilk evrelerden son evrelere kadar ne tür yakınmalar olur, belirtiler ortaya çıkar?
Bu böbreği bozan hastalığın tabii sebebine bağlı olarak değişir. Sık gördüğümüz bir grup hastalıkta ki ne yazık ki çoğunlukta bunlar uzun süre hiçbir belirti vermeden böbrek hasarı oluşur. Bu hasar belli bir eşiği geçince kanda bir takım maddelerin birikmesi sonucu ve böbreğin işte örneğin kan yapıcı desteği yapan işlevinin yetersiz olması sonucu halsizlik, vücutta alınan sıvıyı yeteri kadar atamama, buna bağlı şişlikler, adele krampları, bulantı, iştahsızlık, ürenin birikmesine bağlı ciltte kaşıntılar gibi bir seri bulgu ortaya çıkar.
Peki son dönem eğer bir böbrek hastalığı söz konusuysa, kişiler bu tür belirtileri fark edip doktora gitmezlerse böbrek herhalde sinsi sinsi ilerleyerek fonksiyonunu kaybeder. Son dönemde peki ne oluyor?
Şimdi demin de söylemeye çalıştım. Ne yazık ki birçok hastalıkta da son dönemde ancak hekime gidebiliyorlar, gidiyorlar. Burada bulantı, kusma, baş ağrısı gibi yüksek tansiyon ve yüksek ürenin yaptığı etkilerle hekime başvurulduğunda yapılan tetkiklerde kanda bir sürü maddenin aşırı biriktiği görülüyor. Akciğerde sıvı biriktiği görülüyor. Çünkü nefes darlığı da yapan bir durum oluşur. Ve yapılan testlerde son dönem böbrek hastalığı, yani böbreklerin fonksiyon olarak artık vücudun ihtiyacını karşılamadığı duruma geldiği anlaşılıyor.
Şimdi biraz risk faktörlerini konuşalım. Hipertansiyonlularda böbrek yetmezliği riski nedir? Hipertansiyon böbrek sağlığını nasıl etkiliyor?
Günümüzde ortalama yaş uzadı. Hipertansiyon ve belki konuşacağız biraz sonra diyabet. Bu tür hastalıklar da daha çok olgunluk çağında ortaya çıkan hastalıklar ve insanların ortalama yaşı uzayınca bu hastalıklarla uzun süre birlikte yaşama durumu oluştu. Bunlar kronik hastalıklar. Akut dönemde bir şey yapmazlarsa da yıllarca yüksek tansiyon veya diyabetle beraber yaşanıldığı vakit yaşamsal organlarda kalıcı hasarlar oluşur. Yüksek tansiyon böbrekte en çok mikro damar, küçük damarları, kılcal damarları bozarak böbrek işlevini hasarlandırır ve yetersiz hale getirir. Ve bunun ne yazık ki geriye dönüşü yoktur. İşin sıkıntılı tarafı bu iki hastalık da gerek orta derecede yüksek tansiyon gerekse orta derece şeker hastalığında akut şikayetler olmadığı için kişiler farkında olmadan bu hastalıklarla uzun süre yaşarlar. Artı tanı konulsa bile eğer çok işin bilincinde değil ise direkt bir sıkıntısı olmadığı için ki insanlarımız ağrısızı dışında çok önemsemez bu tür şeyleri, teşhis konulsa bile kontrol edilemez bir durumda uzun süre tansiyon yüksek kalabilir.
Şimdi hipertansiyonlarda ve böbrek hastalarında, diyabetlilerde böbrek kontrolleri önemli midir? Çünkü insanlar genellikle hep diyabete, kan şekerine ya da kan basıncına, hipertansiyonda odaklanıyorlar. Böbrek tahlilleri de yapılmalı mı belli sıklıkla bu grupta?
Her iki hastalıkta da aslında bunlara özel poliklinikler var. Bir hipertansiyon veya diyabet polikliniğe gidildiği vakit orada bu kişinin bu hastalıkla yaşarken bu süreçte nasıl takip edileceğinin şeması vardır. Yalnız gözler de değil. Birçok organ var. Yani ayaklardan, böbrekten gözlere kadar çeşitli organlarda hasar yaptığı için bütünüyle incelenir. Sadece böbrekler değil.
Hı hı. Peki tip 1 diyabet ya da tip 2 diyabet fark ediyor mu böbreğe verdiği hasar bakımından?
Başlama süresi itibariyle ve beraber yaşama süresi itibariyle tabii ki etkiler. Ama sonuçta diyabetin kendisi eğer kontrol edilmezse multisistemi bozan bir hastalıktır. Bazı kişilerde böbrek daha çabuk bozulur. O da son dönem böbrek hastalığına getirir.
Şimdi bir hipertansiyon hastasını ele alalım. Eğer bu kişi sürekli olarak kan basıncı kontrol altındaysa, doktorunun tedavisine aynen uyuyorsa, kilosunu da veriyorsa, böbrek hastalığı olma ihtimali tamamen kalkar mı ortadan?
Şimdi çok iyi kontrol eden bir hipertansiyonda böbreği korumak mümkündür. Yine de yüksek tansiyonla beraber yaşadığı yıl önem kazanır.
Peki başka risk faktörlerine biraz gelelim. Hep denir ki ilaçlar, bilinçsizce kullanılan ilaçlar nasıl etkileyebilir böbrek sağlığını ve en sorumlu olan ilaç grupları, böbreğe zarar veren ilaç grupları hangileridir?
Şimdi en bilinen ilaç grubu bir çeşit ağrı kesici grubudur. Uzun süre kronik ağrıları olan kişiler kontrolsüz olarak bu ilaçları kullandıklarında böbrekte nefropati dediğimiz böbrek hücre gruplarının bozulmasını oluşturur. Bunun dışında akut dönemde de bazı işte kemoterapetik ilaçlar, bazı grup antibiyotikler, bir grup ilaçlar böbreğe hem hücresine direkt etki ederek hem de alerji yoluyla endirekt etki ederek böbrek çalışmasını bozarlar.
Hep denir ki böbrek taşları da böbrek yetmezliği açısından bir risk oluşturur. Bu gerçekten tıbben ne kadar doğrudur? Böbrekle ilgili başka hastalıklarda böbrek sağlığını olumsuz etkileyebilir mi?
Böbrek taşlarının bu günümüzde tedavileri artık tamamen endoskopiktir. Yani ameliyatsız tedavi edilme olanakları var. Günümüzde artık böbrek taşından böbrek yetmezliği olmak büyük şanssızlıktır. Bununla birlikte bazı sessiz böbrek taşları böbreğin ana havuzunu tıkayarak, iki taraflı olmak şartıyla tıkar ise kişide son dönem böbrek hastalığı oluştururlar. Ama tek taraflı tıkarsa bir böbreğini kaybeder. Geride kalan böbrek kişinin yaşamını sürdürmeye yeterli olduğu için bunu fark etmeyebilir. Ama özetlersek böbrek taşları ana sistemi sessizce tıkarlarsa böbrek hasarı oluştururlar.
Şimdi böbreği artık hasar görmüş bir kişiyi ele alalım. Size bir hasta geldi. Böbrek yetmezliğinin dereceleri var mıdır? Hangi hastaya diyaliz önerirsiniz? Naklin tedavideki yeri nedir?
Böbrekleri fonksiyonlarını kaybetmeye başlayan kişide bir takım ölçümler var. Clearance diyoruz bunlara. Eşik değerleri var. Çoğunlukla kompanse dönem, yani bir takım diyet, ilaç, yaşam tarzı tedbirleriyle yaşamını sürdürebilen dönemi vardır. Bir de artık tüm destek tedavilerine rağmen ciddi bir tedavi yapılmazsa kanda biriken maddeler dolayısıyla hastanın kaybedileceği son dönem vardır.
Sanıyorum şimdi son dönem böbrek yetmezliğini konuşacağız.
Evet, aynen öyle. Son dönem böbrek yetmezliğini konuşacağız. Şimdi son dönem böbrek yetmezliğine gelmiş bir hastada tedaviye yaklaşımınız nasıl oluyor? Bu tür hastalarda hep şöyle düşünülür halk arasında. Hani diyalizle idare edelim, nakil daha sonradır, son çaredir diye. Nakil gerçekten son çare midir son dönem böbrek yetmezliği hastaları için?
Şimdi kaybedilmiş bir organın en iyi tedavisi yerine organ koymaktır.
Hı hı.
Hiçbir suni organ orijinalinin yerini tutamaz. Dolayısıyla aslında son dönem böbrek hastalığının tedavisi böbrek naklidir.
Hı hı. Peki böbrek nakline geldik. Hemen araya girdim, kusura bakmayın. Böbrek nakli yöntemleri konusunda bilgi verir misiniz? Şimdi biliyoruz bir kadavradan nakiller var, bir de canlı vericiden yapılan nakiller var. Bunların kıyaslamasını yapar mısınız uzun ya da kısa dönemdeki başarı oranları açısından?
Buna girmeden bir önceki sorunuz, çok güzel bir soru sordunuz. Ona bir şey eklemek istiyorum. Genelde daha eskiden kalma bir alışkanlık var. Organ da yetersiz olduğu için önce diyalize girsin, biraz diyaliz yapılsın en az bir 6 ay sonra işte duruma bakarız. Halbuki bugün biz de artık sıklıkla kullanıyoruz. Batı ülkelerinde de kullanılıyor. Preemptif nakil dediğimiz, yani diyalize başlamadan, çünkü bu bir süre tanır kişiye son dönem böbrek hastalığı. Eğer vericisi varsa, ki ülkemizde biraz sonra konuşacağız organ kaynaklarını, diyalize başlamadan nakil yapılması transplantasyonun başarısının en yüksek olduğu modeldir. Preemptif transplantasyon.
Peki şimdi demin sorduğum soruyu bir daha yenileyeyim.
Lütfen.
Canlıdan yapılan nakiller ve kadavradan yapılan nakiller. Başarı oranları arasında bir fark var mı acaba?
Şimdi organ kaynağı kadavra ve canlı.
Evet.
İşin gerçeği olması gereken model kadavra organ naklidir. Kadavradan alınmasıdır. Neden? Zaten toprağa karışacak bir sürü organ bir kişiden birçok insana hayat verecektir. Çoğumuz bunu artık basın bunu çok güzel işliyor. Teşekkür ederiz. Ve çok sayıda kişi kurtuluyor. Öbürün modelde ise hiç hastalığı olmayan bir kişi bir ameliyat oluyor ve bir organını kaybediyor. Kıyaslarsak bu iş kadavradan olmalıdır. Ancak yani tüm dünyada bu yetersizdir. Ülkemizde biraz daha yetersizdir. Özellikle Batı Avrupa ülkelerinde yapılan nakillerin 3'te 2'si kadavradan uygulanmaktadır. Ülkemizde ise bu oran tersinedir. 3'te 2'den fazlası canlıdan uygulanmaktadır. Kadavra organ bağışı yetersizliğiyle. Değerlendirmeye gelince İkisinin de kendine göre avantajları var. Canlı vericide daha programlı yapılabilir. Doku grubu daha uyma şansı yüksek çünkü akraba olması çoğunlukla şart. Soğuk iskemi süresi dediğimiz, yani böbreğin dışarıda kalma süresi kısa. Can vericiye daha iyi bir medikal destek, daha iyi durumda böbreğini verme imkanı var. Bu tür avantajları var. Kadavrada böbreğin dışarıda kalma süresi uzun. Tabii kişi bir sebepten ölmüş oluyor. Yani ölünün böbreği o yoğun bakım sürecinin iyi yapılmadığı durumlarda bazı handikaplar içerir böbrek. Bununla beraber böbrek sayısı fazladır. Çok sayıda kişiye avantaj sağlar ve uygun yoğun bakım şartlarında eğer harvest, yani alma yapıldıysa da başarısı canlı verici başarıya yakındır. Tabii bu son cümlemden şu sonuç çıkıyor. Canlı vericide başarı oranları tabii ki daha yüksek.
Şimdi sohbetimizin son 4 dakikası içindeyiz. Biraz canlı verici, madem ki Türkiye'de daha yüksek Batı ülkelerine kıyasla, vericide aranan şartlar nedir canlı vericide?
Şimdi bu işin tabii yasası ve yönetmelikleri var. 4. dereceye kadar hısım akrabası ve tabii eş oluyor. Bir de duygusal bağışçılar var. Çocukluk arkadaşları, mahalle arkadaşları falan. Bu tür kişilerde etik kurullar oluşturuldu Sağlık Bakanlığı'nın organizasyonunda. İllerdeki etik kurullara başvuruluyor. Etik kurul izniyle canlı verici olabiliyor. Canlı verici demin de ifade ettim. Tabii sağlıklı bir kişi. Bunu sonuçta bir ihtiyaç görüyor, bir yaşam kurtarıyor. Bugün için artık kapalı yöntemle böbreği alınıyor. Laparoskopik donör nefrektomi ismini veriyoruz. Bu daha önce büyük kesilerle, özellikle bel kesileridir. Ameliyat olurken şimdi 3 ya da 4 birer santimlik, yarım ve 1 santimlik küçük borular, yerleştirilen borularla böbrek hazırlandıktan sonra tamamen serbestleştirilip ana damarları özel aletlere kapatılıyor ve böbreğin sığabileceği işte 6 santim civarında bir kasık yarasından çıkarılıyor ki karnımızın üst kadran yaralarıyla alt kadran yaralarının ameliyat sonu takiplerindeki özellikleri farklı, daha avantajlı.
Peki kapalı yöntemle yapmanın tabii ki vericiye getirdiği kolaylıklar var. Kapalı da yöntem olsa, açık yöntemde olsa ne tür riskler getirir vericiye? Çünkü insan çok büyük bir fedakarlıkta bulunuyor bir yakının hayatını, bir sevdiğini kurtarırken. Onun karşılığında ne tür bir riski alıyor o kişi?
Şimdi dahili hastalıklar olursa böbreği etkileyecek, böbrek bağışı yapıldıktan sonra sistemik olduğu için bu iş bir böbrek olmuş, iki böbrek olmuş fark etmiyor. Risk yaralanma, kurşunlanma, kazalarda ortaya çıkıyor. Yani mekanik bir problemle karşılaşıldığında o zaman hakikaten tek böbrek sorun oluşturabilir. Ama bunun dışında normal yaşam sürdürüldüğünde ilaç kullanıldı, işte başka etki oldu, bir hastalık geldi, böbrekleri bozacak. Burada büyük bir risk yok.
Bir böbreğin peki ömrü ne kadardır yapılan araştırmalara göre?
Takılan böbrekten bahsediyorum.
Aynen takılan böbrekten, yani nakil olan kişinin dikkat etmesi gereken bazı şartlar var mıdır böbreğin ömrünü belirleyen?
Şimdi organ takılan kişi bir kere çok özel ilaçlar alır. Azalan dozlarda bu böbreği taşıdığı sürece alır. Ortalama yarılanma ömrü diye bir tarım var. 14 yıldır. Yani en az 7, en çok 28-30 yıl giden böbrekler var. Tabii bu yeni ilaçlarla sürekli geliştirilen vücudu reddetmeye, vücudun böbreği reddetmesini yarayan ilaçların gelişmesiyle bu süre gittikçe uzamaktadır. Başarı oranı artmaktadır.
Şimdi artık sohbetimizi kapatacağım ama yıllardan beri organ nakli konusunda da uğraştığınız pek çok hastanın, hasta yakının yaşadığı sıkıntılara da bizzat tanık olduğunuz için ekran başında gerek organ bekleyenlere, gerekse de bağışta bulunmayı arzulayanlara ama bir türlü fırsat bulamayanlara neler söylemek istersiniz?
Organ yetmezliğinde gerçek bir organın yerini hiçbir şey tutamaz. Diyalizdeki kişiler tabii ki canlılıklarını sürdürüyorlar ama hem yaşamları kısıtlı hem de yaşam süreleri kısıtlı. Organ bağışı ki sadece böbreği konuştuk. Böbrekte diyalizde hiç olmazsa canlılıklarını sürdürebiliyorlar. Kalp ve karaciğer gibi bu imkanları olmayan grupta var. Gerçekten yaşamda yapabileceğimiz en önemli, en güzel iş, en kutsal iş organ bağışlamaktır diyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum Medikal'e katıldığınız için, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, Medikal devam ediyor. Şimdi sırada Sağlık Kütüphanesi var.
Sorular ve yanıtlarla romatoid artrit. 12 uzman hekimle yapılan söyleşilerden oluşan kitapta, İltihabi eklem romatizmalarından biri olan romatoid artritle ilgili merak edilenler ayrıntılı bir şekilde ele alınıyor. Kitapta yer alan konulardan bazıları şunlar. Hangi tip romatizmada ne tür ağrı olur? Romatoid artrit eklemleri nasıl etkiler? Çocuklarda romatizmal hastalıklar nasıl anlaşılır? Ağrısı, eklem hasarı, uyku problemi olan hastalarda yaşam kalitesi nasıl arttırılır? Türkiye'deki romatizma merkezlerinin ve romatoloji uzmanlarının listesi. Bir Tatlı Telaş, 2012 yılında çizimler dahil tamamı İngilizce olarak yayınlanan Feelings Run Faster isimli kitabın Türkçe versiyonu olsa da Yankı Yazgan içeriye tümüyle yeni bölümler eklemiş. Bir Tatlı Telaş'taki tüm illüstrasyonlarda Yankı Yazgan'ın kendi çizimlerinden oluşuyor. Endişelerin düşünce şeklimizi nasıl etkilediği, riskler, aşk, yer ve zaman meselesi, başkaları, hatta Türk kahvesi Yazgan'ın seçtiği yaratıcı konulardan sadece birkaçı. Belki ise bu kitabın en önemli kelimesi. Kimlerde yüksek tansiyon riski daha fazladır? Hipertansiyona bağlı baş ağrılarının özelliği nedir? Hipertansiyon tedavisi nasıl yapılır? Diyetin ve egzersizin tedavide nasıl bir yeri vardır? Az sonra Medikal'de.